Zilhicce ayının ikinci haftasındayız. Çok yoğun bir hafta. Gerek önceki yıllar itibariyle gerekse onuncu yıl, son yılı itibariyle çok yoğun bir hafta. Çünkü tam böyle hac ibadetinin en yoğun yaşandığı döneme denk geliyor. Bunun yanında belki birçok hadise de var. Biz sadece belki başlıklarını onların ifade edeceğiz. Hac mevsimine denk geldiği için e, Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın Mina'da e, dördüncü yılla on üçüncü yılın arasında hac için Mekke'ye gelen insanları İslam'a davet adına bulunduğu zamanlar e, söz konusu. Bu e, dördüncü yıldan itibaren e, her yıl tekrarlanan bir hadise. E, Peygamber Efendimiz'e altı tane gencin Medine'den gelip e, söz vermeleri, Müslüman olmaları, sonra gidip bir sonraki yıl on iki kişi olarak gelmeleri, sonrasında Efendimiz'e beyat eden bu insanların e, kendilerine İslam'ı öğretmek için e, ashabından birisini talep ettiklerinde Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın Hazreti Musab'ı göndermesi e, ve Hazreti Musab'ın bir yıl sonra yeniden e, bu sefer arkasında yetmiş beş insanla beraber Mekke'ye gelerek Peygamber Efendimizle buluşmaları ve Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı Medine'ye davet etmeleri bu haftanın içerisinde cereyan ediyor. Üç farklı yılda. Üçünde de hac mevsiminde. Neden hac mevsiminde? Çünkü Mekke'de Kabe olduğundan dolayı hacca gelen insanlar vardı. Medine'den de hacca gelen insanlar vardı. Onların arasına katışarak böyle kendilerini kamufle edebildikleri bir zemin orası. Mesela Hazreti Musab'ların geldiği dönemde Medine'den beş yüz tane insan hacca gelmiş ve işlerinde e, Abdullah İbni Übey İbni Selül de var o gün itibariyle. E, onların arasında yetmiş beş insan olarak katışmışlar. Mesela orada şöyle bir detay var. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam gecenin bir vaktinde onlarla buluşacak, haber göndermiş. E, zaman belli, mekan belli. E, kulağımıza küpe olması gereken bir şey aslında bu. E, diyor ki geç kalanı beklemeyin, uyuyanı uyandırmayın. Yani kimler geliyorsa gelenlerle yolumuza devam etmemiz lazım e, şeklinde bir beyanı var Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın. Oradaki o insanların hani yaşlarına baktığımızda e, bu belki başka bir programın mevzu olabilir. E, ortalama itibariyle baktığımızda o yetmiş beş insanın on altının biraz üzerinde, on yedinin altında olduğunu görüyoruz. Hatta Hazreti Cabir gibi e, onların arasındaki e, bir sahabi bize şunu diyecek. O gün o kadar küçüktüm ki böyle taş atacak bile gücüm yoktu. Hazreti Abbas ki orada iki tane Abbas vardır. Bir tanesi Abbas İbni Ubade, Medine'den gelmiş Ensardan birisidir. Hatta bazıları onun hem Ensar hem de, hem de muhacir olduğunu söylerler. Çünkü gelmiş ve Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın hicret edeceği ana kadar Mekke'de kalmış. Efendimizin hicretinden bir e, tık önce e, Medine'ye hicret etmiş.
Diğeri de Efendimizin amcası olan Hazreti Abbas, Abbas İbni Abdülmuttalip, ikisinde de aynı duruş söz konusudur orada. O insanları ikaz ederler. Ne yaptığınızın farkında mısınız? Yani işin ciddiyetini bilerek mi davet ediyorsunuz? Yarın belki canlarınız tehlikeye girecek. Dünyanız, malınız, mülkünüz elinizden gidecek. Dünya sizin üzerinize yürüyecek. Bunun farkında mısınız? Bilerek mi evet diyorsunuz? Onlar bunun bilincinde olduklarını ifade etmişler. Ayrı bir konu ama bu iki Hazreti Abbas'la diğer Abbas İbni Ubade'nin böyle bir duyarlılığı var. Şimdi orada Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam onlarla sözleşince Hazreti Abbas'ın şöyle bir endişesi daha var. Yeğenim diyor, ben insanların yüzünden tanırım. O insanlar ne kadar ciddiler. Sen diyor seni çağıran, Medine'ye davet eden insanları bana göster. Ee, bir göreyim yani. Biz buradayız, hiç olmazsa Beni Haşim, Beni Muttalip seni sana karşı oluşabilecek tehlikelere e, karşı koruyoruz. Yani Medine'de işi riske etmem adına, garanti alma adına Hazreti Abbas'ın böyle bir e, telaşı var. Ve Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam onunla buluşturduğunda Medine'den gelen yetmiş beş insanı ilk gördüğünde Hazreti Abbas'ın tepkisi şu oluyor. Ne yani diyor, bu tüy bitmemiş yeni yetmelere mi güvenip gideceksin? Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam üç ay sonra e, bu insanların davetine evet diyecek ve hicret edecek. E, Akabe beyatlarında da belki hani söylenecek çok şey var ama diğer konuları da biraz böyle çok yoğun bir hafta olduğu için konu başlıklarını biraz daha ifade edebileceğiz. Peygamber Efendimizin diğer e, icraatlarını, farklı yıllardaki icraatlarını anlatabilmek için bu kadarlıkla iktifa ediyoruz. Ee, Kurban ibadetinin e, aslında hicretin e, ikinci yılından itibaren hayata geçtiğine şahit oluyoruz ki Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam hicretin ikinci yılında orucun ve zekatın farz olmasının akabinde kurban kesmeye başlamıştı. Ashab-ı kiram da bunu gerçekleştiriyordu. Zaten hac mevsiminde de bu tahakkuk edecek. Bu arada Hendek sonrasında Beni Kureyza'nın ihanetine mukabil yaşanan bir süreç vardı ki bunu da belki biz başka bir programın konusu yaparız. Çünkü buraya yoğunlaştığımız zaman diğer konuları göz ardı etmemiz gerekecek. Bunlarla ilgili hükmün verilişine şahit oluyoruz bu hafta içerisinde. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam haklarında hüküm verecek hakimi seçmeyi onlara bırakıyor. Ee, sonra e, hakime baskı kurmalarına da göz yumuyor. Gidiyorlar Sa'd İbni Muaz olsun diyorlar. Sa'd İbni Muaz'ı e, tedavi gördüğü yerden gidip bir merkebe bindir, bindiriyorlar. Gelinceye kadar e, bizim işte atalarımızla aramızda şöyle bir hukuk vardı, şöyle bir dostluk söz konusuydu. Aramızdan su sızmazdı. Bugün ocağına düştük, senin vereceğin hüküm bizim geleceğimizi ilgilendiriyor gibi böyle çok değişik baskılar e, yapmaya başlamışlardı ki Peygamber Efendimizin huzuruna geldiğinde Sa'd ibn Muaz Efendimiz'e diyecek, ya Resulallah, vereceğim hükme sen rıza gösterecek misin? Evet buyuracak Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Bu sefer diğer muhataplara dönecek. Onlardan da evet sözünü aldıktan sonra bu işe karışanların e, cezalandırılması şeklinde bir hükmü söz konusu olacak. Buna mukabilde Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam sen diyecek semalar ötesindeki hükmün aynısını bugün itibariyle hüküm olarak verdin. Çünkü Tevrat'ın hükmüydü. Tevrat cemaatini Tevrat'ın hükmüyle bağlamıştı Sa'd ibn Muaz. Onun için de hiç itiraz söz konusu olmadı. Ee, şimdi bu beşinci yıl gerçekleşen bir hadiseydi. dokuzuncu yıla baktığımızda Hazreti Ebu Bekir'in hac emirliği, Hazreti Ali'nin de arkadan e, yönlendirilerek Peygamber Efendimiz tarafından belli başlı konuları hatırlatmak için gönderdiği bir yıl olarak görüyoruz ki bunların arasında e, çok dikkat çeken bir şey var. Aslında biraz üzerinde durulmasında fayda e, söz konusu. E, bu yıldan sonra Kabe çıplak tavaf edilemeyecek buyuruyor Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Malum bir yıl önce Mekke fethedilmişti. Kabe'nin içinde, dışında, etrafında birçok put vardı Mekkelilerin yerleştirdikleri. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Mekke fethiyle beraber Kabe'yi bunlardan temizledi. Şimdi aslında şöyle bir geriye gittiğimizde şöyle bir realiteyle yüz yüzeyiz. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam şayet önü kesilmeseydi Hudeybiye'de e, ne yapacaktı? Gelip Kabe'de ibadetini yapacaktı, umresini gerçekleştirecekti. O gün itibariyle Kabe'nin içi, dışı, etrafı putlarla doluydu. Bunu problem olarak e, Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam insanların önüne koymadı o gün itibariyle. Çünkü Mekke'de mevcut idarenin e, konumu farklıydı. Ertesi yıl kaza umresinde de Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bu vaziyetteyken ibadetini gerçekleştirdi ashabıyla beraber ve sonrasında Medine'ye döndü. Yani orada putları e, yıkma, hedef haline getirme, ashabını teşvik etme, e, Mekkelilerin görmediği bir yerde e, onlara rağmen e, onların istemediği bir işi yapma şeklinde bir görüntü söz konusu olmadı. Çünkü bunu e, kaynakların hiçbirisi bize söylemiyor. Ne Mekkelilerin bir şikayeti söz konusu ne de sahabi biz bunu yaptık diyerek e, bize herhangi bir şey intikal ettirmiyorlar. Ne zaman ki Mekke fethedildi, Mekke'de hüküm artık İslam'a aitti ve Mekke'nin etrafı İslam adına olması gereken şekle büründürüldü. E, sonrası itibariyle uygulamada devam ediyor aslında. Burada Peygamber Efendimizin Hazreti Ali'yi vazifelendirerek yönlendirdiği konulardan bir tanesi e, çıplak tavaf meselesiydi. Belki de Peygamber Efendimizin Aleyhisselatü Vesselam hac ilk farz olduğu dokuzuncu yılda hac etmemesinin arkasındaki sebebin belki de en önemlisi buydu.
E, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam e, o yıl itibariyle e, bu ilanı gerçekleştirdikten sonra Kabe ruhuna uygun olarak ibadetle buluştuktan sonra geldi ve haccını gerçekleştirdi. Peki bu nereden çıkmıştı? Niye böyle bir uygulama vardı? Kabe'nin etrafında böyle bir garabetin mevcudiyetinin ne anlamı vardı? Aslında e, işin merkezinde e, maddi çıkarlar var. Böyle menfaatini işin merkezine koyan insanlar, insanların dini duygularını da istismar ederek oradan da şahsi çıkar elde etmeyi hedeflerler. Bunun günümüzde de çok örneği vardır. Dün de vardı, yarınlarda da muhtemelen olmaya devam edecek. Şimdi şöyle bir realite var. Mekke baştan sona herkesin ticaretle meşgul olma lüzumu olan bir şehirdir. Mekke'de ticaret olmazsa insanlar acından ölürler. Dolayısıyla Rihlete Şitâi ve Sayf, Kur'an-ı Kerim'in anlattığı yaz aylarında Şam, kış aylarında Yemen tarafına kervanlar tertip edilir. Ve bu kervanlar hani günümüzdeki şartları itibariyle baktığımızda daha farklı olabilir ama o gün itibariyle baktığımızda mesela Mekke'den bir kervanın çıkıp Şam'a kadar geliyor olması kırk gününü alıyor. kırk günde dönüşü var bunun, seksen gün yapar. Sonra bunun hazırlık süreci var. Gittikleri yerde ertesi gün dönmeyecekler. Yani mal, mal takası söz konusu. Arayacak, tarayacak, bulacak, anlaşacaklar. Orada geçen zaman var. Döndükten sonra da o malın sahiplerine intikali, taksimi söz konusu. Dolayısıyla zaten arkasından diğer kervanın zamanı geliyor. Bu sefer diğer kervanın hazırlıkları başlıyor. Şimdi realite itibariyle Mekke'de ziraat müsait değil. Hani Hazreti İbrahim'in ifade ettiği gibi ot bile bitirmeyen bir vadi. Ee, diğer taraftan baktığımızda yeraltı zenginlikleri günümüzdeki gibi böyle o gün keşfedilmiş değil. Ee, hayvancılık çok sınırlı, sadece ihtiyaçları kadar hani develer, keçiler, koyunlar eksenli bir şey var. Ee, dolayısıyla tek gelir kaynağı ticarettir Mekke'nin. Ee, ama Mekke açısından şöyle bir şey var. Mekkeliler hayatlarını kazanabilmek için Yemen'e, Şam'a e, bu kadar meşakkatle yolculukları yaparken Şam'daki, Yemen'deki insanlar e, Kabe'den dolayı Mekke'ye geliyorlardı. Şimdi Mekkeliler bunu da fırsata çevirmişlerdi. E, hac için, umre için gelen insanların ellerinde avuçlarında ne varsa, ceplerinde ne varsa bunları orada boşaltıp geriye gönderecek bir e, düzen kurmuşlardı. E, aslında bu putların vesaire her birinin e, arkasında böyle bir felsefe vardı. Felsefe denecekse şayet buna e, bir e, tuzak diyelim.
Yani bunun önünde kurban keseceksiniz. O işi deruhte eden bir aile vardı. Orada bir para adam e, kurbanını geldiği yerden, Yemen'den yahut da Şam'dan getirecek hali yok. Mekke'den satın alacaktı. Giderken de sırtında götürecek hali yoktu. Soğutucuları yoktu çünkü. Mekke'de bırakacaktı. Yani e, ekonomik anlamda ciddi bir e, sirkülasyonun yaşandığı bir dönem haline geliyordu. Özellikle hac mevsimi. Bu putun önünde fal okuna bakacaksın. Bunu yapan bir aile vardı. Yahut da put satın alacaksın. Put icat eden, bir şekilde üreten e, aileler söz konusuydu. Bunların arasında aslında e, kulağa çok hoş gelen, Kabe'yi yüceltiyor görünümlü tuzaklar da söz konusuydu. Bu e, tavaf meselesi, çıplak tavaf meselesi bunlardan bir tanesiydi. Şimdi adamlar şunu diyorlar. Diyorlar ki Kabe öyle kutsal bir yer ki siz böylesine kutsal bir mekanı içinde günah işlediğiniz elbiseyle tavaf edemezsiniz. Kulağa çok hoş geliyor değil mi? E, dolayısıyla e, şimdi adam Şam'dan çıktıysa kırk gün ifade ettiğimiz gibi yol gelecek. E, yani e, kırk gün boyunca herkesin e, her günü aynı değil ki, her anı da aynı değil. E, öbürüne öfkelenmiş, öbürüne küfretmiş, öbürüne ağır söz söylemiş, ne bileyim yani Mekke'ye kadar bu e, meşakkatle, sıkıntılarla gelmiş ve birçok e, özellikle bir de kendini ibadete ayırmış insanlar daha da hassas davranı, davranarak diğer insanların belki günah bile görmediği küçük hatalarını da büyük günahlar olarak telakki ediyorlar. Mekke'ye kadar geldiler. Kabe'yi tavaf edecekler. Böyle bir kural var. Ne yapacaklar? Yeni elbise satın alacaklar. Mekkeliler zaten bunun hazırlığını yapmışlar ve e, arzla talebin arasındaki denge bir anda değişince e, arz sınırlı, talep daha fazla, fiyatlar birden yükselecek. Yükseliyor ve satın alanlar satın alıyor, e, satın alamayanlar kalıyor. Bu sefer Mekkeliler bunun da çözümünü bulmuşlar. Kiralık elbise, ikinci yeni diyorlar ya günümüzde, kiralık elbise e, e, veriyorlar. Aslında bu kendi mantıklarına göre e, çelişen bir hadise. Çünkü bir elbiseyi mantık itibariyle birisi girmiş, giymişse, hani Peygamber Efendimizin bir sözü var ya, kullu beni Adem hattaun ve hayrul hattaine ettevvabun buyuruyor. Yani Adem oğlu olmanın hüviyetinde var hata ile malul olma meselesi. Her beni Adem hata ile maluldür, hata edenlerin en hayırlısı tevbe edenlerdir buyuruyor. Şimdi e, bir elbiseyi birisi giymişse muhtemelen içinde günah işlemiştir. Ama bunu sorgulayacak ortam yok ki. Kuralı koyan onlar, idareyi yapan onlar, hükmü veren onlar, kuralı koyan onlar. Dolayısıyla diğer insanlara boyunlarına bükmek kalıyor. Şimdi ikinci el kiralama meselesinde de talep fazla. Burada da fiyatlar yükseliyor. Ya yine yapabilenler yapıyorlar, yapamayanlar ortada kaldılar. Peki onlar ne yapacaklar?
Başlangıçta çok zor geldiğini şiirlere yansımış insanlar anlatıyorlar. Ee, bu sefer Kabe gibi ibadet düşüncesiyle Allah'a en yakın olunan zaman dilimlerinde Allah'a kulluk adına icra edilmesi gereken hassasiyetler icra edilirken bakın nasıl savrulmalar yaşanıyor. Ee, başlangıçta gündüz yapamamışlar bunu. Gecenin karanlığını tercih etmişler. Üzerlerinde elbise namına ne varsa çıkarıp Kabe'yi öyle tavaf etmeye başlamışlar. Din adına din istismarcılığının insanları nasıl savurduğunun bir fotoğrafıdır bu. Ve Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam e, Hazreti Ali'yi gönderip de ilan edeceği ana kadar, dokuzuncu yıla kadar bu uygulama böyle devam etmiş maalesef. E, bu uygulamayı Hazreti Ali'nin e, ilanıyla Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam onu göndermek suretiyle bitirmiş oluyor. Şimdi Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın haccı tabii ki çok hadise var. Yani veda haccı, e, hutbe, hutbedeki vedalaşma, inen ayet-i kerimeler, Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın orada ashabına tekrar ve tekrar böyle üzerinde durarak e, söylediği beyanlar, e, uygulamaları, hac menasikini böyle kademe kademe insanların önüne göstere göstere Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın yerleştirmesi e, ve sonrasında e, ihramdan çıkması, şeytan taşlaması, e, saçlarını tıraş ettirirken sahabilerin duyarlılığı, hassasiyeti gibi aslında birçok konu daha var ama bunları biz e, bugün e, bu programa sığıştıramadığımız için inşallah e, değişik kaynaklara havale ederek e, programı noktalıyoruz. E, sonraki hafta Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın dönüşü, dönüş yolunda gerçekleşen hadiseleri inşallah konuşmak üzere bugünlük de sizinle vedalaşıyoruz.
Bu Sevdanın Bedeli kitabı, dedelerimizin hüsranla yad ettiği bir rüyanın bugün gerçek olduğunu anlatıyor. Harun Tokak'ın kaleme aldığı bu kitabı okurken bir büyük nehre akan derin ırmaklara şahit olacak ve her bir hikayenin sonunda demek buymuş bu sevdanın bedeli diyeceksiniz.